Evet arkadaşlar, hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün başkent Çankaya'dayız. Zübeyde Hanım Kültür Merkezi'ndeyiz. Yılbaşı özel hediye eşya fuarındayız. Fuarda Çetin Siirt yöresel ürünleri balıyla, sabunuyla, pekmeziyle, çam fıstığıyla, bademiyle Selim kardeşimden güzel bir söyleşi yapacak. Evet Selim kardeşim, kolay gelsin.
Sağ olun abi, teşekkür ederiz.
Evet, başkentlere geldiğimiz zaman ne ikram edeceksin, sunum yapıyoruz. Baştan başlayalım.
Şöyle Siirt'ten getirdiğimiz özel e, üzüm pekmezi var.
Üzüm, Siirt'in özel üzüm pekmezi.
Evet.
Kaç lira bu Selim?
Şöyle bir kilo atıyor.
Bir kilo atıyor.
E, yüz, yüz lira abi.
yüz lira.
Evet.
Özel Siirt'in kendi üzümü, yöresel değil mi?
Aynen. Aynen yöresi, Siirt yöresine ait üzümden yapılma. Şöyle e, şey de var.
Hı.
Gene Siirt bıtım sabunumuz var.
Evet, Siirt'in sabunu, sabunu, meşhur sabunu. Bunun tanesi kaç lira Mehmet? Şey Selim?
Bu tar- tartıyoruz ama yirmi beş otuz liradan geliyor.
Tartı kilo.
Evet.
Tanesi.
Hı hı. Kilosu yüz elli lira.
Bu saçın dostu değil mi?
Kilo olarak satıyoruz. Tabii.
Saçta
Organik, yani içinde hiçbir kimyasal madde yok.
hiç kimyasal madde yok.
Faydası olur, zararı olmaz. Evet.
Faydası var. Ondan sonra evet.
Saç dökülmesi, sivilce, kaşıntı, alerji, varis, sedef, egzema, cilt sorunlarına birebir yani.
Saç dökülmesi, sivil. Evet. Birebir.
Evet.
Şöyle tut. Evet. Resim alıyor. Heh, şu arkadaş gerçekten cilt sorunu olanlara değil mi?
Evet. İçinde hiçbir kimyasal madde yok. Sadece bıttım yağı ve meşe külü.
Tamam.
Organik yani.
Evet, gelelim Siirt'imizin balına. Gerçekten arkadaş şekersiz diye. Analiz kara kovan balı diye değil mi abi? Kara kovan balı.
Evet. Bunda garanti verebiliyoruz çünkü arılar bizim. O yüzden garanti verebiliyoruz.
Kendi ürettiğiniz arılar değil mi?
Evet. Şeker hastalarına yedirdiğimiz bal.
Bu balı.
Garantili, patentli aynı zamanda analiz sonuçları var.
Evet.
yüzde sıfır nokta yirmi yedi. E, o da çiçek.
Çiçek.
E, çiçek şekeri, çi-, çiçeklerden aldığımız şeker. Onun dışında hiçbir katkı maddesi yok ballarımızda da.
Evet.
Bu da gene onun petek hali, yani arının kendi yapmış olduğu mum.
Peki. Evet.
Kasnak ballarımız.
Kasnak balı. Güzel bir isim.
Evet.
Evet. Kasnak balı.
Hı hı.
Evet. Üzüm.
Şöyle Siirt kan üzüm, kuru üzümü var.
Evet.
Bu da doğal güneş kurutması. İlaç falan yok bunda da. Tamamen organik şekillerde kurutuluyor.
Evet.
Siirt yöresine ait meşhur perde pilav bademi.
Ba bademin.
Evet.
Evet.
O da ithal falan değil, yerli. Bir de zaten Siirt'in meşhur fıstığı. Birinci kalite.
Fıstığı çok güzel. Bunu
Bu kan üzümü, bu zaten söylemeye gerek yok faydalarını. Bundan her gün bir avuç yiyeceksiniz, özellikle kış aylarında hastalık yanaşmaz yani.
Selim güzel insan. Siparişi nasıl alıyorsunuz? Telefonda üzerinden mi sipariş?
Sipariş genellikle biz e, fuarlara geliyoruz ama asıl şeyimiz, yerimiz Siirt'te.
Siirt'ten.
Çetin Siirt yöresel zaten firmamızın ismi belli.
Çetin Siirt yöresel.
Oradan Trendyol, hepsi burada, N on bir, hepsinde mağazalarımız var. Oradan
Marka tescil var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
o sitelerden, internet sitelerinden de sipariş verebilirler.
Türk Patent.
Fuarlardan da, ama asıl yerimiz Siirt merkezde, Fatih Pazarı'nda kalıyor.
Teşekkür ederim Selim kardeşim.
Ben teşekkür ederim abi, çok sağ olun.
Kolay gelsin.